Evet arkadaşlar, gün geçmiyor ki yeni bir ürün hediye gelmesin. Yine bir şeyler geldi, bakalım. Bu kimden geldi? Sakız izin verirse ağzını öperim. Hadi bakayım. Hadi kızım. Birazdan yatarsın. Evet, Can Elektronik'ten gelmiş. Yani Vox'tan. Vox Türkiye size de bir şeyler yollamış. Bana da bir şeyler yollamış. Bakalım. Daha önce de paylaşmıştım. Bilen biliyor ama şöyle göstererek Vox Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Her zaman destekler bize. Niçin geldi bunlar? Tabii ki artık yaklaşan etkinliğimiz sahne senin için geldi. Bakalım size gönderdikleri hediyeleri bir görelim. Şu bir kere bana geldi. Şöyle önce bir göstereyim. Evet, Vox'un yeni serisi. Bunu tanıtacağım. Önce biraz kullanayım. Ee, Mini Go On diye geçiyor. Ben de bilmiyorum. Bunu deneyeceğim. Sonra güzel bir video çekerim. Bayağıdır Vox tanıtımı yapmıyorduk çünkü. Güzel oldu bu. Bu dursun kenarda. Bu benim. Evet. Size gelen hediyelere. Of, çok güzel. Harika bir gitar jackı. Şöyle göstereyim Vox'tan. Birazdan yakından da, yakından da gösteririm. Bir gitar jackı ve sahnede de çok işimize yarayacak. Dur kızım. Sahnede de çok işimize yarayacak. Clip tuner, yani gitarın kafasına takıyoruz ve sahnede bile akordumuzu yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim, düzgün göstereyim. Korg'dan Clip Tuner ve benim en sevdiğim Unplug iki. Yani bunlar kulaklık amfisi arkadaşlar. Ve en sevdiğim modelini gönderdiler sağ olsunlar. Bunu istedim çünkü. Lead modeli. Çok güzel tonları var. Geçen de de paylaşmıştım. Eskiden çekmiştik bunu sevgili Emrah'la videolarını. Müthiş aletler. Ne işe yarıyor? Bu bir amfi ama kulaklıkla çalışıyor ya da sisteme de girebilirsiniz ayrıyeten. Ama daha çok amaç böyle öğrenciler için çok fazla gürültü yapamayacağımız yerlerde, seyahatlerde, yurtlarda, ses gürültü yapamadığımız evlerde kullanabilmemiz için. YouTube'da da zaten e, tanıtımları var. Oradan da bakabilirsiniz. Bu da müthiş bir alet. Çok da değerli artık. Yani zaten ucuz bir şey kalmadı memlekette. O yüzden bunlar çok önemli arkadaşlar. Kızım hemen girdi bak. Kutuya bayılırlar biliyorsunuz kediler. Şöyle geliyorum yakına. Yakından da göstereceğim. Evet. Bu bizim lead'imiz. Bu bizim clip tuner'ımız. Çok güzel. Ve harika Vox gitar kablomuz, gitar jack'ımız. Vox'a tekrardan teşekkür ediyorum.